Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scary Teacher üçte oynuyoruz. Fakat ilk bir şey söylemek istiyorum. Ben oynamıştım, yine de baştan oynayacağız. Yanımızda Meyra ve Melis var.
Evet.
Bugün işte Scary Teacher oynayacağız. Chapter birden başlayacağım. İlk sürpriz trap. Yani find mouse trap and place it on the table. Ee, gazetenin arasına şey yerleştirin diyor. Fare kapanı.
Fare kapanı.
Evet, fare kapanı.
Sonra el içine eline sıkışacak.
Evet. Keşke oradaki Melis olsa.
Ha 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 ha, çok komik.
Ay ne kadar güzel bir gün.
Oğlum bir git senin. Günün de kötü, şeyin de kötü.
Spor yapıyor. O yapmıyor.
Gel lan. Track. Abi çok yavaş koşuyor ya. Biraz nine gibi.
Ay dur şimdi.
Bu şarkı çok güzel değil mi?
Evet, şu şarkı çok güzel gerçekten.
Gitme gitme şimdi gitme dur o gitsin.
Ha, kapıyı kapat.
E, bekliyoruz.
Evet iki saat sonra anca gidiyor.
Çok yavaş gidiyor.
O bir taraftan gir.
Kaplumbağa. O bir taraf mı var?
Hı hı.
Ha. Eğildin mi şu an?
Evet.
Neyse böyle kal.
Ege. Kalk böyle git.
Tamam.
Bir yukarı çıkması gerekiyor.
Birazcık e, uzaklaşsın.
Tamam ya, hadi git.
Evinden de uzaklaşsın. Evinden de uzaklaşsın diyorum. Kapıyı açarsak hemen bizi kovalar çünkü. Kapının çok yakınları burası.
Evet, şey girişin.
Ya şarkı da çok güzelmiş.
Giriş burası.
Ver ben ver ben gideyim.
Hayır, ben giderim, korkmuyorum bu oyundan çünkü.
Ya bu oyun korku, korku oyunu değil ki zaten.
Granny'de.
Ama
Bir sonraki videomuz Granny.
hayır. Bir sonraki videomuz hiçbir zaman Granny olmayacak.
Niye?
Olabilir ama. Belki söz verdik, yaparız.
Şu an gidebiliriz.
Evet ya, hadi.
Ne kadar bekleyeceğiz abi?
He, gidebiliriz. Eminim gidebiliriz.
Kilit mi takmış?
Hayır ya, çıkış kapısına yaklaş.
Evet, çıkış kapısının orada.
Ya çıkacak şimdi tatlı, biz şuraya koşalım, biz burada kalacağız. Niye dışarı çıkıyorsun ha sen? Gıcık.
Dışarı çıkmadı ki. Ha.
Dışarıda şu an Melis.
Ha o, o yana git ya.
Bak ne yaptığını göstereyim size.
Domates falan atıyor galiba. Hayır.
Evet.
Yumurta atıyormuş.
Domatesi Hello Neighbor atıyordu. Arkadaşlar domatesi Hello Neighbor atıyordu gerçekten.
Sevgilisi mi?
Evet. Bu arada Hello Neighbor sevgilisi diyor Scary bence değil. Çünkü o başka bir sigara bir şey bir şeydi onun şey.
Evet.
O ikili zıplama mı var? Yok. Aa evet. İkili zıplama var. Bak.
Ha, şuradan atlayabiliyor muyuz hemen? Çitlerini atlayamıyoruz.
Atlayamıyoruz ama.
Öf Scary Teacher. Ya bir şey söyleyeceğim. E, kapıyı aç. Şu merd şurada merdivenler var. Oradan çık.
Yok, oradan çıkmayacağım. Üst kata çıkmasını ya da Başka bir odaya gitmesini bekliyorum.
Ama bu sefer çok bekleriz ya. Çok yavaş kadın zaten. Orada değil değil mi? Tamam. O biliyorsun. Evet, orada oldu. Hemen yapacağız bu bölümü. Çok hızlı. Bırakamıyor muyuz? Ay gelecek şimdi.
O pastayı ona da fırlatabiliyorsun biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum arkadaşlar, pastayı fırlatacağım biraz.
Fırlatıyorsun.
Şu an ama bir yerlere gidiyor. Oha lan ne?
Ha gör ya ar. Ay. Ay oradan geliyor şimdi de.
Abi bana bir şey yapamaz bu.
Niye?
Arkadaşlar ya ben hatırlamıyorum. Koyulmadı.
Ha yumurta atacak şimdi sana.
Atamayacak.
Çok ileri.
Oğlum bu dibindeyim, dibinde.
Sen nereden çıkarıyorsun <laughs> yumurtayı? Al.
Evet ya, cebinde yumurta saklıyor bildiğin.
Kusuyor musun arkadan? Ya sürekli kovalayacak çünkü bizi.
Hayır bak bir üst kata gidebilse değil mi?
Ha? Ha, keşke gitse de şu bahçe zevkinden vazgeçse. Ya.
Ba- bahçe sevdalı yemin ediyorum.
Hı hı.
Bu sese de gelmez yani.
Ha, çok ses geliyor. Nasıl gelmiyor anlamıyorum. Aç.
Şurada ama.
Ne? Yok yok burada değil.
Bak orada.
Nerede görmüyorum. Tamam hemen koy zaten fare koy. Ama olmuyor. Ha şuraya basacaksın.
Nereye?
Şuraya. Bak.
O tuşumuz daha yok ki bizim.
Niye zıpladın şimdi? Yaklaşıyor mu? Ya o çok göründü ama.
Evet göründü işte.
Ha, görünmesi mi gerekiyor? Ya boş ver, zaten bizi öldürse bile yaptık şu an işimizi.
Yapmadık ki. Newspaper'ı
Ne yapıyorsun? O nasıl hızlı aldın öyle? Kadın. Bizi gördür şimdi şeyi kafasına atarsın sonra. Ha. Ha şuraya geç kafasına at sonra bizi takip ediyor ya oradan.
ama pastayı alamadım.
Alamadın mı?
Evet alamadım. O, o çok hızlıydı.
Vıy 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 konuşma oradan. Cik cik.
Çekiç atın da böyle şey oluyor.
Şu an galiba yaptık. Şu an sadece burada beklememiz gerekiyor galiba.
Evet.
Evet, burada beklememiz gerekiyor.
Şöyle bekleyelim arkadaşlar.
Evet. Şimdi arkadaşlar şey yapacak. Ee, izleyeceğiz. <laughs> İyi olacak.
Evet, izleyeceğiz şimdi.
Çok da iyi olacak.
E, bu arada bu video çok uzun sürebilir. O yüzden e, YouTube izin vermiyor. Bir şeyler yapmamı istiyor. O yüzden iki bölümlük yapacağız.
O bölümün Melis oynasın ben. Melis sen
Aa arkadaşlar.
çok da iyi oldu.
Oha, kan duruyor.
Öyle şişmez ki o. Ağla. Bu da yeni bir şu yandaki de e, Star Teacher'ın yapımlarından yeni yap yeni bir oyunmuş.
Ağla. Aa, arkadaşlar şunu da yükleyebilirsiniz. Ama ilk bunu yükleyin.
Evet, ilk buna alışın. Çok güzel bir oyunda.
Bu, buna alışınca zaten öbür oyunlarda alışabilirsiniz böyle şeylere.
Şimdi son bölüm yapacağız.
Ee, şimdi ne diyor? Breakfast diyor. Bir şeyler koy diyor. İngilizcem var mı?
<laughs>
Şimdi Translate'den bir şey yapsın, baksın. Hayır, let's serve up some trouble by rain.
e, bence bu bölüm Melis oynasın. O sen oynayacak mısın? Sen Melis.
Arkadaşlar bir, bir şeyden bakacağım. He, anladım.
He, ben de
Acı sos koyuyoruz. Değil mi?
bir de üstünü kapatmak için başka bir... Ama bilmiyorum.
Hayır.
Hatırlamıyorum.
Bak e,
Şimdi bu sefer benim dediğim yap. Ben yok yapma zaten. Salonun yakınlarında değil. Ha yakınlarında. Gerçi. Yok orada. Ha, burada var.
burada maymuncuk alacağız şuradan.
Ne maymuncuğu. <laughs>
Maymuncuk kapıları açıyor. Kapıyı kilitlemiş.
Heh. Merdivenden tırmanarak bunu yapabildim ama. Ha, kapı şeyin ar- Aa, o yeşil anahtar. Aa.
Şuraya bir çıkmaya gelirse atarım kafasını. Dur.
Aa evet.
Kafasına levye atayım mı?
At. Önce bizi gördürttür bir. Bak buradayız. Hello. How are you today? Bizi görsen bir at kafasına. İyi oldu sana. İyi. Bakma öyle bize.
Biz yapmadık vallahi.
Öyle kendi uçtu yani.
Evet, kim?
Şimdi de onu at. Merhaba yine geldik. Hoş ama biz şeker istedik sadece. Ha bize vermezsen. Ha geliyor geliyor.
Biz buradan göremiyoruz. Ha, kaf şeyimiz göründü yanda. Ha, bak biz. Bu son bölüm değil mi? Yani burada bitireceğiz.
Evet, burada bitireceğiz. Ee, biraz şey olmaz. Bu da bir on dakikadan az olması gerekiyor video.
Evet.
İnşallah yapab on dakikayı geçmemiştir değil mi? Çünkü on dakikada bunu yapmak da bir başarı.
Evet. Gö- göremiyor muyuz?
Arkadaşlar bak, ben bu oyunu fazla kullanmayacağım.
Ha, buradan bir şey alabiliyor musun?
Ee, buradan o yüzden ne yapacağım söyleyeyim mi?
A, paramız şey iki yüz beşmiş. iki yüz beşte şu an e, bunların hepsini alabiliriz yani. Hepsi düşük fiyatlar.
E, bizim için bunlar çok düşük. Çok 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 çok.
Çünkü bizim iki yüz beş... Aa, bence sınırsız...
Vinegar mı? Ya vinegar. Ya mıydı?
O ne?
Onun gibi bir şeydi.
E, bence sınırsız enerji değil mi bu? Bilmiyorum, aldım ama.
Alalım bunu.
Neyse bir alalım, bir deneyelim. <laughs> Şu an yüz beş paramız kaldı. Evet, şu an hiçbir şey alamayız. otuz liralık paramız kaldı. Aa, onu geri mi çektin?
Evet, salata aldık. Şey aldık. E, tuz aldık. Şimdi yukarı çıkmasını bekleyeceğim ben.
Bence şurada yandan çık, oradan aşağı iner. Evet, yukarı çıkıyor zaten. Sen benim dediğime bakma. Evet, şu an yukarıda birkaç odaya girsin, hemen şey yaparız.
E, bir odaya girmesi gerekiyor.
Yoksa görür bizi.
Gir ya artık.
Aslında tam yanımızdan geçmek bizi görsün diye çabalayıp da üzerimize attığımız şeyi de görmüyor.
Girdi bir yere.
Üst katta nasıl görecek?
Koşuyoruz.
Tamam, şimdi yapalım.
Evet, yemeğine böyle tuz döküyoruz.
Tuz katıyoruz. Döktük.
Ama tuz güzel geliyordu. Yapıyordu hatta böyle.
Şimdi onu al. Her şeyi dök bari üzerine. Bilmediğimiz için.
Aa, dökemiyoruz.
Ha, bu değil o zaman. Bir şey söyleyeyim. İlk bölümde bize ayak izleri göstermesi lazım değil miydi?
Ben yapmıştım, o yüzden göstermiyor.
Ha.
Beğenecek ya.
Kız kibar ol kız. Sevgili
Ha evet, beğenemedi.
Sev ıy, ıy.
Öldü.
Sevgilisinin yanında ay ne kadar kibar yiyor. Şimdi sevgilisi yokken
Arkadaşlar level komple yaptık.
gayet de çirkin.
Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.